İyi günler dostlar. Bugün Türk milletinin pek sevdiği pırasanın detaylı faydalarından bahsedeceğim. Pırasa 100 gramında 30 kalori, 8 gram karbonhidrat, 1 gram lif içerir. K vitamini ihtiyacının %32'sini karşılar. A vitamini ihtiyacının %16'sını karşılar. Manganez ihtiyacının %12'sini karşılar. C vitamini ihtiyacının %7'sini karşılar. B6 vitamini ihtiyacının %6'sını karşılar. B9 vitamini ihtiyacının yani folatın %6'sını karşılar. Demir ihtiyacının %6'sını karşılar. Günlük mikrobesin değerleri 2000 kalorilik bir diyete oranlıdır. Pırasa kaempferol içerir. Kaempferol kronik hastalıklara karşı korur. Pırasa lutein ve zeaksantin içerir. Lutein ve zeaksantin göz sağlığını korumak için faydalıdır. Pırasa alisin içerir. Alisin antimikrobiyaldir ve kolesterolü dengeler. Pırasa beyin ve sindirim fonksiyonunu geliştirir. Pırasanın çiğ hali daha çok besin öğelerine sahiptir. Pırasa oksalatlar içerir. Fazla tüketimi böbrek taşı yapabilir. Pişirme ile oksalat miktarı azalır. Sebzeleri en doğru pişirme yöntemleri sıralamasını hatırlatalım. 1. Mikrodalga fırın. 2. Fırın. 3. Tavada biraz yağ ile orta düşük sıcaklıkta pişirme. 4. Buharda pişirme. 5. Suda haşlama. 6. Düdüklü tencerede pişirme. Sebzelerin mikrobesin değerlerini en az kayba uğratan pişirme yöntemleri bunlardır.
Bir sonraki videonun konusunu seçmek için yorumlara bekliyorum. İyi günler.